Merhaba arkadaşlar, ben MİNECCRAFT'ÇI ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıda beğenmeyi unutmayın ve lütfen yorum yazın. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar ve yorumlarda belirttiğiniz şeyleri yapacağım. Ve aynı zamanda arkadaşlar Minecraft Skywars'da oynayacağım ileriki bölümlerde. Evet, şimdi arkadaşlar hayatta kalmakla uğraşacağız. 1.8 versiyon oynayacağım. 2 tane odun kestim. Evet. 3 tane odun. Oo, bir tavşan. Hadi avlayalım. Lan. Oyun çok hafiften kasabilir bazen. Videoda olduğum için. <laughs> Tavşana bak. Neyse. Evet. Hemen bunları tahtaya dönüştürüyoruz ve bir tane çalışma masası yapıyoruz. Çalışma masası arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Arkadaşlar burada su varmış. O yüzden evimi ben buraya bir yere yapmak istiyorum. Ve şimdiden çalışma masamı buraya koyayım. Evet, aynen. Şimdi arkadaşlar çubuğumuzdan oldukça güzel bir kılıç. Evet. Hadi avlanalım. Lan et yok mu? Et yok galiba. Gel lan buraya. Ya zıplayıp duruyor ya. Şimdi yakalıyoruz. Tamam. Yine bir şey yok. Arkadaşlar yine bir şey yok. Benim bildiğim tavşanlardan et çıkıyordu. Ha arkadaşlar. Bunlar yavru tavşan. O yüzden böyle. Ben de diyorum. Evet. Minecraft. Şimdi bir tane balta yapalım. Evet. Aynen. Şöyle. İşte bize. Lan ben kazma yaptım. Neyse. Kazma da zaten lazımdı. Şunu hemen.
Evet. Şimdi hemen çubuk. Evet, çok güzel bir tahta baltamız da oldu. Şimdi hemen hızlı bir şekilde ağaç keseceğiz tahta baltayla. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde hem de. Yani gerçekten balta olmazsa Minecraft'ın hali ne olur acaba? <laughs> Baltayla yaprak kesince oyun kasıyor. <laughs> Baltayla yaprak kesince. Neyse. Bu bölümde kısa bir ev yapmayı düşünüyorum. Zaten bence malzememiz oldukça var. Ama kürek de lazım. İşte kürek. Arkadaşlar demin bir ağaç kestik. O ağaç yerine bu ağacı dikeceğim. Ve böylece çevreme zarar vermemiş olacağım. Evet. Ağaç birkaç güne kadar büyür. Ben de ağaç kesmemiş gibi olurum. Hadi. Toprak keselim. <laughs> Toprak keselim. Arkadaşlar Minecraft'ta bir şey yani kesiyoruz, kırıyoruz falan. Ama hani toprak kırıyorum ya da toprak kesiyorum demek çok garip oluyor yani. Toprak. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle bir 30 tane olsa yeter herhalde. Çok küçük bir ev yapacağım. Birkaç blok sığsa içine yeterli. Bugün işimizi görür. Bayağı bir topladık. Şimdi bir tane kapı yapalım. Ve evimizi kuralım. Tamam, artık ev için malzemelerimiz var. Tabii fırın da yapacağım. Fırın ilerleyen bölümlerde yaparız. Şimdilik bir ev bize yeter. Tamam.
Lan yetmeyecek gibi arkadaşlar. Ve yetmedi. Demek ki küçücük bir ev yapmak için bile 32 taneden daha fazla toprak lazımmış. Şimdi 4 blok falan ya var ya yok. Kapıyı burada yapacağız zaten. Şu. Ve şöyle. Neyse, evimin önü idare eder. Şimdi evimizin içi için evet. Biraz meşale lazım ve meşale için de zaten kömür lazım ama ben odun kömürü yapacağım. Odun kömürü yapmak için de zaten odunu yakmak lazım ki fırın yakınca olur. Ve bir şey pişirmek için arkadaşlar illa kömüre gerek yok, bilmiyorsanız söyleyeyim. Tahtadan bir şey de pişirebilirsiniz. Yani yeni duyanlar olabilir. Zaten biliyorsanız da bilmiyorduk falan demeyin. Evet. Hem daha evimin üstünü de kapatmadım. Şimdi minicik bir ev yaptık. Minecraft'ta ilk günümüzdü. Şimdi çalışma masasını hemen şuraya yerleştireceğim. Evet. Evin üstünü böyle kapatırsam daha güzel olur. Tamam. Eve girdim. Az sonra çok karanlık olacak burası. Hemen Ve bir ocak. Evet, şimdi bu ocaktan da hemen kömürümüzü yapalım. Bir odun altında bir tane çubuk yeter herhalde. Yok, yetmeyecek. O yüzden bir tane daha şey koydum. Tahta. Hemen bir şey craftlayalım diyecektim. Ama çubuk yok. Çabuk çabuk. Hadi. Oh arkadaşlar, yetiştik ya sonunda. Şimdi hemen şöyle 4 tane meşalemizi aynen alalım. Ve arkadaşlar, evet, bugün bu kadar arkadaşlar. Gelecek bölümde ilerleyen şeylerle beraber bir sürü yeni şeyin nasıl yapıldığını da göstereceğim ve hayatta kalmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer bölümleri de izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.